Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör.
Ben Levon Turaç. <laughs> Ya var ya, şu giriş çok komik oluyor.
Evet, komik oluyor abi.
Ama neyse, Computex'te seninle buluştuk abi ve çok güzel içerikler paylaştık. Hem sen hem ben ve bir Computex 2024 Tayvan'da bir değerlendirme yapalım istedik sizlere.
Güzel oldu.
Ben sorayım sana o zaman dervişim.
Yok abi, ben soracağım. Şimdi rolleri öyle anlaştık.
<laughs> Aynen, sen soracaksın.
Şimdi bunu Technopat'ta yayınlayacağız dedik değil mi? Bizde yayınlanacak.
Aynen.
İzleyiciler zaten seni tanıyor.
Evet.
Kasa toplayanlar, bilgisayar toplayanlar seviyor.
Aynen.
Ben senin işçiliğini çok takdir ediyorum. Sıvı soğutma sistemlerde seneler senesi yaptığın çok güzel işçilikler, modifikasyonlar, o testereyle ince ince kesme benim hoşuma gidiyor.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Aynı şekilde düşünüyorum ki izleyiciler de seviyordur. Sevmeyenler de tanısın istiyorum. Çünkü gerçekten bunca yıl boyunca arka planda birbirimize çok güzel bir teknik sohbetimiz, muhabbetimiz var.
Doğru. Aynen.
Saygı ve sevgi ilişkisi.
Yılların dostluğu var bu arada arkadaşlar, öyle yeni tanıştık falan değil yani.
Aynen, aynen. Yok, fuarda tanışmadık ama fırsat olmadı. Ben de artık istiyorum ki böyle muhabbette bir arada gözükelim, bir arada muhabbet yapalım.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum kesinlikle.
Yani. Bence de ihtiyaç var. Hem aramızdaki dayanışmanın da insanlara örnek olacağını, diğer kanallarda örnek olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani.
Arkada da çok güzel Tayvan kuşu geçiyor bu arada da. Neyse, onları sonra değiniriz.
Oy, şunun güzelliğini görmeniz lazım.
Aynen, aynen. Bu arada destek olan, <laughs> yardımcı olan diğer arkadaşlara da, diğer burada fuara gelen Türk arkadaşlara da, Tayvanlara da teşekkür etmek istiyorum.
Telefon.
İnanılmaz güzel bir ortam. Tayvan'ın da göçmen kuşları meşhurmuş. Videoda canlı olarak onu da çektik.
Kesinlikle. Bunu hatta yatay çekeyim.
Çek çek.
Olmadı. Arka planda arkadaşlara gösteririz.
Koyarız değil mi? Minik serçeler falan da var orada.
Oy.
Ya çok güzel bir ortamda fuarın önüne geldik. Arka tarafa da fuar merkezini aldık. Taipei Nangang Exhibition Fuar Merkezi.
Evet.
Sen şimdi ilk defa geldin değil mi bu sene abi?
Bu benim ilk gelişimdi. Aynen öyle. Çok güzel de bir deneyim oldu. Yani dünyada görülecek hem güzel ülkeler, şehirler var hem de çok farklı teknolojiler varmış. Buna şahit olduk. Yani her yıl iyi ki de geliyormuşsunuz.
Övdüğümüz kadar var mı yoksa biraz abartı mı? Ne hissediyorsan en samimi şekilde söyle yani, hiç çekinme.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Biz bence az bile övdük. Az bile övdük. Çünkü bakın vaktimiz bile yetmedi arkadaşlar.
Yetmedi.
Biz sadece 1-2 kata uğrayabildik.
Doğru.
Daha burada 3-4 katlık bir fuar alanı ve karşı bina var.
Bir bina daha var.
Hani yetişemiyorsunuz. Yani 4 gün, 4 dedim 8 gösterdim. <laughs> Hani bunun 4+4 olması lazım.
Evet, evet.
O seviye yani.
Şimdi ayın 4'ü, 5'i, 6'sı ve 7'si olmak üzere 4 gün fuar var.
Evet.
Bundan önce de bir iki gün önce de etkinlikler vardı.
4 gün bir kişi için yetmiyor. Kesinlikle yetmiyor.
Sen geldin, neler gördün, ilk ne dikkatini çekti?
Aynen.
Şimdi bir standa uğradığım zaman ben çok birbiri ardına video çektim. Sen de öyle yaptın.
Aynen öyle yaptık tabii.
Genelde bizim zaten bilgisayar toplamada kullandığımız markalar aşağı yukarı belli olduğu için Türkiye'den gelenlerin çektiği markalar da iyi kötü belli.
Yani.
Kasa, bilgisayar, ekran kartı, laptop yapanlar.
Ya biz ağırlıklı olarak hep zaten hani yıl içinde çalıştığımız markaların ürünlerini biraz çekiyoruz.
Doğru.
Hani o da nasıl diyeyim, sponsorluk kokabilir. Hani kusura bakmasınlar.
Sponsorluk var bu arada. Onu da zaten söylüyoruz.
Sponsorluk zaten var. Evet.
Aynen aynen.
Ama markaların da çıkarttığı yeni ürün gamları o kadar çok fazla ki Asus'u, MSI'yi, Gigabyte'ı adamlar Onlarca yeni ürün yapıyor ve hatta tabii
Kasa markaları, monitör markaları, RAM markaları.
ve şunu söylemek istiyorum Ali, kusura bakma.
Evet, estağfurullah.
Türkiye'ye getirmedikleri bile ürünler var. Hatta gaming ürünler, onları bile burada görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Ama belki hepsi gelmeyecek bizim ülkemize.
Bazılarını ben soruyorum zaten. Sadece Çin pazarında şu an satışta diyor adam.
Evet, evet.
Çin pazarında satışta mesela tuttuktan sonra bazen Türkiye pazarına geliyor, bazen gelmiyor ama burada konuşma imkanı oluyor.
Yani.
O kısmı da aradan açıkladığımıza sevindim. Her şeyden önce sen de bilgisayar toplayan bir adamsın.
Evet.
Geldiğin zaman burada kasalara, modifikasyonlara vesairelere bakıyorsun.
Ya ne markalar gördük yukarıda abi. Yani bizlerin Türkiye'de sistemler içinde yeni yeni kullanmaya başladığımız Colorful, Biostar, ASRock gibi markaları Türkiye'deki algısıyla buradaki algısı arasında o kadar fark var ki umarım sizler için paylaştığımız kısa videolarda algı tarafında ne kadar haklı olduğumuz veya övgüyü ne kadar hak ettiklerini düzgün bir şekilde aktarmışızdır.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü hani adamlar Asya pazarının liderleri aslında.
Ya
Sadece 3 markadan ibaret değil diye düşünüyorum.
burası Asya pazarı.
Evet.
Burada çok farklı markalar var. Türkiye'de ve Amerika'da güçlü olan markalar da değişiyor.
Deli dehşet.
Mesela ekran kartında EVGA'yı çok bize okurlarımız söylerdi.
Aynen. Ne oldu? Şimdi de Evga şey oldu.
Ya da Noctua, tabii Evga. Evga mesela Amerika'da çok güçlüyken Türkiye'de yoktu.
Evet.
Kötü müydü? Değildi. Ama pazar ülkeye göre farklılık gösteriyor.
Evet, ülkeye göre her şey değişiyor.
Bir de mal getirmeyebiliyorlar. Her zaman bir ürünü getirmedikleri zaman da kullanmak zor.
Yani. Aynen.
O noktada burada aslında gelsin gelmesin ürünlere böyle hepsine bakma imkanı oluyor.
Evet, hani kullanıcılara da hani sizlere arkadaşlar burada hani Türkiye'de göremediğiniz şeyleri de gösterme fırsatımız oluyor sizlere. Hani eleştirilerinizi de yaparken <laughs> bunları da hesaba katın bence.
Peki abi eleştiriler çok arada insanı üzüyor, yoruyor ya da şey yapıyor değil mi?
Evet.
Hani çünkü tam manzarayı kadrajın dışını bazen anlatamadığını insan hissediyor burada.
Evet, üzüyor. Bazen gerçekten üzüyor. Aynen, gerçekten.
Çünkü kameradan, kadrajdan belli bir görüntüyü gösteriyorsun ama arka tarafını hiçbir zaman %100 anlatamıyorsun.
Yani. Hı hı. Evet. Ya orada da şunu söylemek istiyorum. Hani yani Türkiye toplumundayken arkadaşlar bazen umudunuzu yitirdiğiniz dönemler olur. Ya hani alamayacağım şeyi neden izleyeyim diyebilirsiniz ama hiç öyle düşünmeyin.
Evet, moralin bozuk olduğu oluyor.
Biz geldik buraya fuara ama hangi birini alabildik? Hiçbirini alamadık. <laughs> Bilin hani aynen görün, deneyimleyin veya biz sizlere aktardığımızda aa bu da varmış, şu da varmış deyin yeter ya, nasıl diyeyim?
Ya şöyle bir şey, o görmek ve deneyimlemek ayrı bir şey. Bilgi sahibi olmak ayrı bir şey arkadaşlar.
Kendinizi tatmin edin. Hani biz de sahip olamıyoruz.
Hepsini birden alamazsın ki. Dünyanın bütün ekran kartlarına aynı anda sahip olamıyorsun.
Alamazsın abi.
Bütün işlemcilere aynı anda sahip olamıyorsun ama görüyorsun.
Aynen. Tabii mesela Cooler Master standında Shark Case vardı hani.
Ha sen onu çok aradın. Buldun mu?
Buldum, sonunda buldum. Sneaker X ayakkabı kasaların ne tasarımlıları var.
Güzel.
Türkiye'ye hiçbiri gelmedi abi. Hiçbiri gelmedi.
Ya zaten onlar modifikasyon. Peki modifikasyon ha, o şekilde satılır mı diyorsun Asya pazarında?
Yo, satılıyor, o şekilde de satılıyor Asya pazarında. Aynen o şekilde satılanları var aynen.
Çok iyi. Bak şimdi.
Türkiye pazarına gelmedi.
Ya bir de ben şunu seviyorum. Öğrenmediğim şeyleri öğrenme imkanım oluyor.
Bir de buraya gelince burada bir yurt dışında olmanın verdiği dayanışmayla birbirine devamlı soruyorsun.
Aynen.
Ya Levon şu standı gördün mü?
Evet.
Ali bunu gördün mü? Abi burada videoda Wi-Fi 7 şöyle çalışıyormuş.
Aynen.
Birbirine bir paylaşım ortamı oluyor. Türkiye'de koştururken bu kadar çok muhabbet edecek vaktin olmuyor.
Olmuyor tabii abi. Telefonla arayacaksın da sen kayıtta mısın değil misin falan filan. Mesela sen bana şeyi anlattın.
Öyle. Herkes meşguldü.
Yeni bir RAM standardı gelmiş aslında.
Evet.
O mesela Ali bana anlattı.
CAM2.
Ben şok oldum. Cidden çok hoşuma gitti. Neydi adı onun?
CAMM2.
Aynen Cam2 RAM.
CAM2. CAM2.
Farklı bir yatay soket şeklinde takıyorsunuz RAM'i arkadaşlar.
Evet. Herkes şimdi AI'dan bahsediyor.
Aynen.
Biz yine olayın pratik kısmına bakıyoruz. Sen ne düşünüyorsun? Yapay zeka ile ilgili böyle seni etkileyen bir şey oldu mu yoksa doydun mu?
Abi yapay zeka beni cidden yani ahım şahım etkiledi diyemeyeceğim.
Tamam.
Çünkü nasıl diyeyim, şu an için AMD Ryzen 9000 serisi işlemcilerle beraber oldukça sağlam bir şekilde bastırmış durumdalar.
Tamam.
Hatta çok güçlü, çok iyi bir performans verdiğini söylüyor AMD.
Güzel.
Intel tarafında Core Ultra 9 işlemcilerindeki evet var ama tam detaylı özelliklerini bilmiyoruz.
Onlarda da var NPU. Yeni yapay zeka birimleri.
AMD biraz elini çabuk tuttu diyebiliriz.
AMD, Intel, Nvidia, aslında herkes yapay zekaya odaklandı bu fuarda. Sen de gittin gördün bunları değil mi?
Aynen. Aynen, aynen. Ama tabii şu noktada nasıl diyeyim? İşlemci bazlı, hani işlemci tabanlı yapay zekanın yine performansa katkısı olacakmış ama yapay zeka işlemlerinde Nvidia daha fazla ağırlıklı bastırıyor. Hani ekran kartı üzerinden alacağınız işlem gücü tabii ki de daha fazla olacak.
Evet, süper bilgisayarlar.
Yanılmıyorsam öyle.
Evet, evet.
Değil mi? Ama herkes işlemci işlemci diye abanıp durdu yani.
Ya işlemcilerde enerji verimli yapmaya çalışacaklar.
He.
Ekran kartlarını hızlı yapmaya çalışacaklar. Olay ilerleyecek.
Aynen.
Ama sonuçta ben bir de şeyi duymak istiyorum son olarak. Hani böyle bayağı dakikalardır konuşuyoruz.
Evet.
Fuar geldik, neyi çektik, ne yaptık, ne oldu, ne bitti diye.
Hı hı.
Sen ne hissettin? Yani fuarda bir şeyler yakaladım diye mi düşünüyorsun? Kaçırdım diye mi üzülüyorsun? Ya hiçbir şeyini daha görmedim kafası. İlk gelişte nasıl bir hissiyat içerisindesin?
Abi ilk geldiğimde ya biz neyi çekeceğiz diye böyle bir hangisini çekeceğiz?
Onu da samimi merak ediyorum. Şaşırıyorsun değil mi?
Çok kaçırdık. İlk baş böyle markalar, hani sizlerin çoğunuzun bildiği ürünlerden bir başlayalım istedik.
Tamam. Tamam.
Ama şu an harbiden son gündeyiz arkadaşlar. Bugün bitiyor. Akşam 5'te hatta şimdiden toplanmaya başladılar.
Tabii tabii dükkanı toplamaya başladılar. Gittik standa adam artık topladık ama.
Aynen, yani dükkanı kapatıyorlar şu an. Ben harbiden içimde kaldı. Çekemediğim yüzlerce şey var.
Tamam.
Yüzlerce abi.
Ya onları çekeceksin, montajlayacaksın, bilgileri kontrol edeceksin, yayınlayacaksın.
Yetmez. Aylarca sürer.
Fuardan çok video gelmesinin sebebi bu arkadaşlar. Bir de fuar bittikten sonra yayınlamaya devam ediyorsun bir kısmını ama bir yandan da istiyorsun ki bunu tamamlayayım çünkü dönünce başka videolar başlayacak sırada hepsi var değil mi?
Tabii. Evet. Evet. Daha döndüğümüzde işler var. Yani
O zaman döndüğümüzde başka yeni teknolojilerden bir iki tanesini yine birlikte konuşmak üzere diyorum.
kesinlikle bir toparlarız. Tekrardan Ali ile beraber sizlerle paylaşırız artık.
Arkadaşlar ModArt'ın kanalını, Levon'un kanalını takip etmiyorsanız, tanımıyorsanız tanıma imkanı ki zaten tanıdığınızı çoğunuzun düşünüyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Technopat'ta ben konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Bu dönem böyle sohbet edip, muhabbet edip, işbirliği yapıp insanlara fuarları, başka olayları gösterip biraz hoş sohbet Birazcık el sıkışma, birazcık
Ne demek. Hatta bu dönemden sonra çok farklı içeriklerle karşınızda olacağız.
çok güzel.
Bence her ikimiz de takipte kalın abi.
Teşekkür ederim.
Benden size söylemesi. Ya.
Çok teşekkür ederim Levon. Kendine iyi bak.
Eyvallah Ali.
Dur, el sıkışacağız böyle yapalım derken.
Biz halbuki aynı arabaya binip gideceğiz. Bakma öpüştüğümüze.
Tabii birazdan kamerayı kapatacağız, beraber gideceğiz arkadaşlar.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Hoşça kalın.